Seslik yapayım dur.
Arkadaşlar merhaba. Tramvaya giderken böyle bir motorlu sokak yemekleri yapan bir arkadaş gördük. Yıldız Sokak Lezzetleri otuz beş yazıyor. Pilav var, boyoz var, lahmacun var. Kredi kartı geçerli. Burası tam Alsancak'ın göbeği. Gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşla konuşalım.
Alsancak'ta.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa.
Mustafa Bey, e, siz kendiniz mi yapıyorsunuz ürünlerinizi? Siz ke- pilav yapıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Pilav yapıyoruz. Lahmacunun içini hazırlıyoruz. Boyozu, domates.
Her gün burada mı duruyorsunuz?
Efendim?
Her gün burada mı duruyorsunuz?
Belli bir saat. Engelliyim zaten.
Öyle mi? Ha, geçmiş olsun.
Ama on yedi senedir buradayım yani. Gece çıkıyorum ben sabahla.
Saat kaçta kapatıyorsunuz?
Gece kulüplerinin sürpriz memnunları
E, öyle mi?
Ha öyle mi?
Tabii.
Ha, oradan çıkınca.
Gece hep sürpriz.
Çıkıp yiyorlar.
Ay, burada nerede gece kulübü var?
Gece hep
Yani
Alsancak'ın
Her yere.
şeyleri de, yani şu Alsancak'taki şey, lokal şeyleri mi diyorsunuz? Barları falan mı diyorsunuz gece kulübü olarak?
tabii ki.
Onlar.
Ha tamam. Bizim öyle bir <laughs> kültürümüz olmadığı için ondan bilmiyorum. Ya İzmirliyiz.
Gece çalışan elemanlara
He.
Tabii karnları aç.
E çorba falan var mı?
ticari yok.
Çorba yok. Yani oradan çıkınca genelde çorbacıya giderler de.
Bizim millet sabırsız, hemen ver diyor. Bunun ısıtması, yürümesi, gitmesi olmuyor yani.
Nohutlu pilav, turşu.
Tavuklu, ciğerli,
Nohutlu pilav, turşu.
Turşu var. Tavuklu ciğerli.
tavuklu.
E akşamleyin de lahmacun oluyor mu gece?
Ya başlama saatiniz kaç burada?
He. Onu hazır mı getiriyorsunuz?
Siz, siz, siz sabahına işe başlıyorsunuz.
Sabah.
Akşam istirahate geliyorsunuz. Siz, sizin istirahatiniz, bizim istirahatimiz, bizim istirahatimiz, sizin istirahatiniz.
Tam tersi oluyor.
E, e. E peki lahmacunu hazırlayıp burada ısıtıp mı veriyorsunuz? Nasıl oluyor? Boyozu falan da aynı şekilde.
Bu taraf.
Lahmacunu burada ısıtıyorlar arkadaşlar. Pilavlar burada. Vallahi güzel görünüyor.
Aç olsaydık boyoz alırdık.
Kim yapıyor? Hanım mı yapıyor, siz mi yapıyorsunuz?
Boyoza,
Neyi?
Pilavları.
boyozları filan.
Hayır, pilavı ben yapıyorum. Ee, boyozları yapamayız.
Yapan.
Onları alıyoruz. Akşam hepsini alıyoruz.
Ha, pilavları siz yapıyorsunuz.
Alsancak boyozcusundan mı alıyorsunuz? Alsancak boyozcusundan.
E, şu ha, üstünde nohut var.
Boyozlar Alsancak boyozcusu.
Alsancak e, fırınından.
Boyozcusundan.
Ha, boyoz.
Boyoz.
Biliyorum, şu ileride köşede olan değil mi?
Evet.
Meşhur. Enginarlısı falan da var.
Boyozlar oranın.
Bu
Ş- e, şambali var değil mi?
Şambali var. Evet.
Evet.
Peki pilavın tabağı ne kadar?
seksen şu an için.
seksen. seksen. Normal yani, her şey çok pahalı.
Sade pilav mı seksen? Ha, o garnitürü
Şey.
Ciğerli, domatesli, Ama şu an için.
olacak. Garnitürü olacak. Turşusu da. Ha.
Arkadaşlar Alsancak'taki gece kulüplerine takılıyorsanız çıktıktan sonra e, neydi sokak lezzetleri hemen Alsancak Garı'nın tam karşısında kavşakta, tam karşısındaki kavşakta Altın Sait Altınordu heykelinin yanında arkadaşımızın e, tezgahı var.
Altın, Sait Altınordu heykelinin önü. Sait Altınordu heykelinin önü. Meydanda.
İsim neydi bir daha?
Mustafa. Akşam sekiz buçuk dokuz arası saatlere çıkıyoruz.
Mustafa yanlışı. Hı hı, ondan sonra
Ondan sonra sabah sürprizdir.
tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı işler olsun.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Sağ olun.